Peki, şimdi anlattık, anlaştık, onay aldık, teşekkür ettik. Her şey bitmiş miydi? Yani ertesi gün uyan-, uyandık, Leyla hiç mi emmek istemedi? Tabii ki öyle olmadı. Ertesi gün sabah kalktık, neler mi oldu? Şöyle oldu. Sabah uyandı, hafta sonunu seçtim özellikle çalıştığım için. Yanımıza geldi, babasıyla ortamıza yattı ve tabii ki de her zamanki yirmi üç aylık alışkanlığı sabah sütü, süt istedi. Hemen babası ve ben anlattık sarılarak. Ba- babacığım, anneciğim, biliyorsun dün akşam konuşmuştuk. Süt şu anda bitti. Çünkü sen büyüdün. İstersen kahvaltı hazırlayabiliriz, istersen yumurta yapabiliriz şeklinde. Tabii ki de itiraz etti ve bu itiraz süreci, bilmiyorum uzmanlar daha iyi anlatır, İnanılmaz derecede doğal ve sağlıklı bir süreç. Düşünsenize, yani yirmi üç ay dediğiniz şey inanılmaz uzun bir zaman ve dünyaya geldiğinde ilk gördüğü şey, ilk içtiği şey ve bu noktada da inanılmaz derecede bağlanmayı, e, sağlayan inanılmaz güzel bir paylaşımdan bahsediyoruz. Bunu ha, bitti deyip ertesi gün istememesini, reddetmesini beklemek, reddetmemesini beklemek hiç normal değil. Ve biz yetişkinlere bile böyle söyleseniz, e, biz de böyle bir alışamayız. üç gün, beş gün, bir hafta, belki de yirmi bir güne ihtiyacımız olur yeni bir alışkanlık kazanmak için. Sonra anlattık, kalktık, güzelce kahvaltı hazırladık. Kahvaltısını yaptı. Öğlene kadar istemedi. Öğlen uykusu tabii ki de öğlen uykusu zamanı geldiğinde istedi ve ağladı. Ben de ona sarıldım. Anneciğim, biliyorum farklı bir sürece girdik. Biliyorum sen başka türlü benim kucağımda uyumayı bilmiyorsun. Ama bir şey söyleyeceğim. Baban seni nasıl uyutuyor? Ya da, e, teyze seni nasıl uyutuyor diye böyle sordum. O böyle biraz sakinleşti. Omzuma yattı. O zaman ben de seninle birlikte öğreneceğim dedim. Birlikte öğreneceğiz dedim. Bak gel dedim, hadi baban gibi yapalım. Sonra anlatmaya çalıştım. Ee, sonra istemedi. Uyumak istemedi ve tekrardan oyuna döndük. Oyuna döndük. Birazcık daha oynadık. Ben de diretmedim özellikle. Ve sonra çok, bana çok değişik gelen bir şey oldu. Bir dergi var. Ee, derginin içerisinde anne ile çocuk sarılıyorlar. Direkt dergiyi getirdi, kucağıma oturdu ve sürekli aynı sayfaya bakmak istedi. O sayfada kalıp konuşmak istedi. Anne çocuğuna sarılıyor, onu çok seviyormuş, kucağı ona hep açık diye böyle sürekli o kitaba baktık. Bir de Leyla'nın e, o zamanlarda üç tane kart var. Bebek, beşik ve kedi. Bu üç kediye inanılmaz derecede odaklanmıştı o günlerde. Yine o kartları yanına aldı dergiyle birlikte onlara baktık. Kedi, beşik ve bebek. Yani bunlar aslında mutlaka uzmanların çok güzel yorumlayacağı şeylerdir ve ben de bir görüş aldım ki kedi anneyi simgeleyen bir şey, bebek kendisi, beşik de uyku. Aslında onları yanına alarak bir şekilde kendini e, güvene almaya çalıştı sanıyorum. Yanlış anlatmadıysam. E, ve bu şekilde O dergiye baktık derken zaman geçti. Sonra tekrar, e, uykuya gitmek için odasına gittik. E, kucağımda salladım, işte konuştum, ninni söyledim. İstemedi ve babasını istedi. E, alışkın olduğu düzeni istedi aslında. Babası geldi, birazcık destek oldu, hemen uyudu. Bir şekilde öğleni böyle devam ettik. Fakat ben şunu kesinlikle istemedim. E, bunu başta eşimle de konuştuk. Hani benden uzaklaşsın, emzirmeden uzaklaşsın diye işte bundan sonra hep babası uyutsun ya da işte teyzesi uyutsun, anneannesi uyutsun gibi bir yol yöntem istemedim açıkçası. Yine ben yanında olayım. Evet, meme yok, anne sütü yok ama anne yanında. Anne seninle paylaşım yapıyor, anne seni uyutabilir, annenin güvenli kollarındasın mesajından hiç uzaklaşmak istemedim. Ee, öğle uykusundan uyandıktan sonra akşama kadar çok fazla istemedi. Birkaç kez söyledi. Ee, yemekle, meyveyle vesaire devam ettik. Hiçbir ağlama olmadı. Akşam uykusu zamanı bir saat on dakikada uyuttum. Ee, babasından destek almadık. Ee, ve işte sürekli rahatlatarak, konuşarak, kucağımda buramda sallayarak, e, ninni söylemeye çalışarak falan şeklinde devam etti. Ertesi güne gelecek olursam ikinci gün sabah dondurma diye uyandı. <laughs> Ve sonrasında süt istemedi, yemek yedi ve öğle uykusuna bu sefer kitapla, yine o bahsettiğim dergi ve normal kendi kitaplarıyla, e, konuşarak, okşayarak, e, beraber böyle paylaşım yaparak uyudu. Tabii ben inanılmaz mutlu oldum çünkü ikinci gündeyiz. E, evet, üzülüyor, ağlıyor olabilir ama, e, iyi bir süreç ilerliyordu. Çok o yüzden mutlu oldum. Yine aynı şekilde ikinci günün akşamında da o gün dışarıda bir düğün dav-, davetindeydik ve geldiğimizde yine aynı seremoniyle <clears throat> kitap okuma, yan yana yatma, konuşma, ninni diyerek böyle hafif hafif bazen istiyor bazen istemiyor uyudu. Üçüncü gün benim için kritik bir gündü çünkü ben o gün çalışıyordum. Çalıştığım için de eve döndüğümde yine bir rutini vardı ki beni gördüğü anda süt içer. Ee, fakat eve geldim ve morali bütün gün boyunca çok iyiydi. Ee, eve gelince de direkt süt demesini beklerken herhangi bir şekilde demedi. Ve, e, öyle oyun oynadık, yemek yedik filan derken parka gittik. Parkta da düştü ve düştükten sonra hiçbir şekilde süt, meme şeklinde bir isteği olmadı. Bu da açıkçası benim için, bizim için, ikimiz için de iyi bir deneyim oldu. Ee, ve üçüncü günde kucakta sallayarak uyutmuş oldum. Aslında burada, e, kritik bir nokta var. E, dördüncü gün.
Eve geldiğimde beni gösterdi ve dedi ki süt bitti. Ama gülümseyerek söyledi bunu. Evet dedim anneciğim bitti süt. Ama dedim istersen gel birazcık sarılalım. Sarıldık. O akşam, e, ilginç bir uyuma yöntemi oldu. İşte hani o su akar yolunu bulur dedikleri var ya, sanırım bunu demek istiyorlar. Normal rutinlerimizi yerine getirdikten sonra gittik ve normalde çok temastan hoşlanmayan Leyla o gün, e, kucağıma böyle, ben yatar pozisyondayım, yatar pozisyonda geldi ve sürekli bana sarıldı, öptü, kokladı ve o şekilde temasla uyudu. Ve o gün, dördüncü günden bahsediyorum, benim için, e, belki de Leyla'nın doğduğu günden beri anneliğimi derinden tattığım, çok duygulandığım, çok mutlu olduğum, bunu çok hissettiğim bir andı. Çünkü emziren anneler beni çok iyi anlayacak. Emzirme dediğimiz şey hem huzur veriyor, hem uykusunu getiriyor, mayıştırıyor vesaire. Ve hani iki yaşına kadar çok fazla böyle, e, çocuktan gelen bir sarılma, öpme vesaire yaşamadığımız için ben o gün Leyla'nın tam anlamıyla büyüdüğünü, tam anlamıyla beni bağımsız, kendisini bağımsız hissettiğini ve böyle kucağımın şefkatini öğrendiğini ve hissettiğini anladım ve bu bana inanılmaz derecede huzur ve haz verdi diyebilirim. Daha sonra hızlıca geçeyim. Beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün derken, e, yedinci günün sonuna kadar her gün, e, ara ara gösterip süt bitti, ara ara açıp teşekkür etme, ara ara böyle gelip dışarıdan öpme gibi böyle bir sürecimiz geçti. Ve, e, şu anda bir ayı geçti, geçmiş bir dönemdeyiz. Ara ara çok nadir süt bitti diyor ya da bebek gördüğünde bebekler sadece süt içerin ifadesini yapmaya çalışıyor. Böyle bir süreç geçirdik. Benim içim çok rahat çünkü, e, beraber konuşarak, anlaşarak, bunun neden olduğunu anlayarak, e, bu emzirme sürecini bitirmiş olduk. Tam böyle düşündüğüm gibi, hayal ettiğim gibi bir süreç oldu. E, ben tabii ki uzman değilim. Sadece bunları yaşamış bir anneyim. Herkesin yöntemi, tavrı, davranışı farklı. Ama çocuklar bir şeyi anlattığınızda, bir şeyi böyle şefkatle karşılayıp ona da bunu hissettirdiğinizde sanırım onlar da aynı şekilde algılayabiliyorlar diye düşünüyorum. Ve şu anki durumu kısaca özetlemem gerekirse, e, her gün beraber kitap okuma rutinimiz var. Sonrasında işte Baby Shark şarkısıyla uyumak istiyor. Böyle bir rutinimiz var. Yani resmen Leyla beni yönlendirdi. Bazen sarılarak uyuyor, bazen kendisi üstüne örtüyü çekip uyuyor, bazen yanına bir yumuşak bebeğini alıyor, onunla uyuyor. Açıkçası, e, ben yanındayım, bana temas ediyor, beni hissediyor ve nasıl isterse öyle uyuyor. Ben şu an süreçten çok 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 mutluyum.
Ee, bunun yanı sıra çok gelen sorulardan bir tanesi şu ki, sen ne hissettin? Ee, ben açıkçası psikolojik olarak hazırdım. Daha önce de söyledim. Tabii ki de çok değişik bir duygu. yirmi üç aydır buramda bir kişi vardı ve vücudumun bir organını onunla birlikte paylaşıyordum. E, zaman zaman çok yoruluyordum. Zaman zaman acı çekiyordum. Benim için de çok değişik bir, farklı bir durum aslında. Ama kendimi psikolojik olarak çok iyi hissediyorum. Fiziksel olarak neler yaşadım diye sorarsanız şöyle, benim zaten kademeli bir azaltmam olduğu için evde sürekli çocuk bakan anneler kadar mastit olma gibi bir durumum yaşanmadı. Ama, e, emzirmeyi sonlandırdığımız günün altıncı gününün sonunda, e, göğüslerimde ağrı, sızı, hatta sertlik, mastite gidecek bir sertlik hissettim. Ve, e, sa-, çok küçük bir sağma işlemiyle kendimi rahatlattım. Bir de ılık duşla. E, çok büyük böyle hani farklı yöntemler kullanacak kadar çok çok ağrılı olmadı. Ama, e, iki gün kadar, e, beni zorladı diyebilirim. Bu noktada da çok güzel videolar var farklı yöntemlerle alakalı. Onlardan yararlanabilirsiniz. Çok sağmamak gerekiyor. E, çok uyarmamak gerekiyor süt yapımının, yapımının devam etmemesi adına. Ama kendinizi birazcık olsun, e, elle sağarak rahatlatabilirsiniz. E, benim sürecim böyleydi. Eğer atladığım, anlatamadığım, e, aktaramadığım bir nokta varsa her zaman bana, e, mesaj atıp sorabilirsiniz. Umarım sizin de bu harika olan emzirme süreciniz benimkisi kadar güzel biter. Ee, sadece şunu söyleyeceğim. Benim annelik boyunca en çok zorlandığımı düşündüğüm, en çok zorlanacağımı düşündüğüm, çok kaygılandığım bir konuydu emzirme, bırakma, e, veda süreci. Ama, e, çok da öyle olmadı. Siz de eğer şu anda beni izleyip ya ben ne yapacağım, ne edeceğim gibi bir düşünceniz varsa başladığınızda, kendinize ve çocuğunuza güvendiğinizde, bunu evet bir gün, iki gün, üç gün zor olacak kabullendiğinizde sonrasında çok güzel bir süreç sizi bekliyor olacak. Herkese güzel bir gün olsun. Görüşmek üzere.